<laughs> Çok iyiyim. Geldiğiniz için teşekkürler.
Hayırlı olsun.
Siz gidip oturun lütfen. Buyurun.
Mirab nerede?
Evet. Onu hiçbir yerde göremiyorum.
Açıkçası ben de neler olduğunu anlamıyorum. İlk karısı nereye gitti de Murtasim Azra ile nişanlanıyor?
Acaba onu bırakıp gitti mi? Yani diyorum ki boşandı mı yoksa?
Aman yok, Allah korusun. Daha önce ailemizde hiç boşanan oldu mu ki şimdi boşansınlar?
O zaman öldü mü? Çünkü eğer o burada olsaydı böyle bir şey mümkün olmazdı.
Perde arkasında neler olduğunu bize ancak Selma Hanım anlatabilir.
O zaman ne bekliyoruz? Selma orada, soralım.
Selamünaleyküm. Hayırlı olsun.
Aleykümselam. Çok teşekkürler. Nasılsın Fatma? İyi misin?
Evet iyiyim. Ama insanlar burada ne oluyor diye sorup duruyorlar.
Nasıl yani? Ne soruyorlar?
Mirab nerede?
Mirab evi terk edip gideli çok uzun zaman oldu.
Evi terk edip gitti mi yoksa boşandı mı?
Hayır, hayır. Daha boşanmadı. Aslında gerçek şu ki Mirab ve Murtasim'e çocukken söz kesmiştik. Mirab Murtasim'le evlenmek istemedi. Biz de nikah kıydık. Ama evlilik yürümedi.
Ama Mirab nerede? Sorup duruyorlar.
Hayır, öyle bir şey yok. İnsanlar boş boş konuşuyor. Ama sonra düşündüm de dünyada sadece bir oğlum var. İnşallah bir gün onun evladını görmek istiyorum. O yüzden doğru olanı yapıyorum.
Tabii siz de haklısınız.
Tamam, siz oturun. Birazdan nişan töreni başlayacak. Sonra sizi çağıracağım. Tamam mı? Buyurun.
Hayırlı olsun.
Ha evet, onları buraya getirin.
Benim bununla hiçbir alakam yok. Ama bence bunu kendine sormalısın. Sen ne yaptın da Mirab evi terk etti? Ver onu. Hanım anne istedi.
Bu yüzük Mirab'a ait.
Ama o burada değil.
Onu bulmak için son ümit de tükendiğinde o zaman bu yüzük senin olacak.
Ve sen?
Gördün mü? Mirab bu evden ve Murtasim'in hayatından çıktıktan sonra Murtasim benim olacak demiştim. Şimdi onun karısı olacağım ve herkes bana Azra Hanım anne diyecek. Herkes bana Murtasim Han'ın hanımı diyecek.
Maşallah. Birbirinize çok yakıştınız. Allah sizi nazarlardan korusun. Oğlum hadi gidin de yemeğinizi yiyin. Herkes yedi.
Ben aç değilim anne.
Nereye gidiyorsun Murtasim? İzin ver de seni tebrik edeyim oğlum. Ben senin amcanım ve aynı zamanda kayınpederin olmam kimin umurunda?
Törene gelmedin Enver. Gelseydin sevinirdim.
Dün çağırdığında sana gelmeyeceğimi söylemiştim. Çaresiz bir babanın bekleyişi ve yokluğu neyi değiştirdi ki? Bu ikisinden hiçbir şikayetim yok, sorum da yok. Ben esas senden şikayetçiyim Selma yenge.
Benden ne şikayetin var? Ben ne yaptım? Sadece oğlumu evlendiriyorum, o kadar.
Evli oğlunu evlendiriyorsun.
Evet. Karısı tarafından terk edilmiş oğlumu.
Ailedekilerin seni sorguladığına eminim Selma yenge. Peki sen onlara ne cevap verdin? Mirab boşandı mı dedin, öldü mü dedin ya da Murtasim Han'ın karısı kaçtı mı dedin? Söyle, onlara ne cevap verdin?
Onlara cevap vermek zorunda kaldım. Gerçeği söyledim. Çünkü gerçeği saklamak gittikçe zorlaşıyor. Herkese söyledim. Biliyorlar. İşte o çocukla kaçtığını biliyorlar.
O Rohail'le birlikte kaçmadı. Kızımı haksız yere suçlamayı bırak artık.
O Rohail'le falan kaçmadı.
Artık bu gerçeği inkar edemeyiz.
Ben inkar etmiyorum. Onu Rohail'le birlikte kaçarken gördün mü? Murtasim onu Rohail'le birlikte mi yakaladı? Hayır, değil mi? Herkesin ondan ümidi kesmesi o kadar büyük bir hayal kırıklığı ki kimse onu beklemedi. Eğer bunu bir yabancı yapsaydı anlardım. Ama sen benim ailemsin Selma yenge. Ben seni her zaman annem gibi kabul ettim. Ve Murtasim'i varisim olarak gördüm.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.